Savunma sanayinde kullanılan zırh delici mermiler var. Yaklaşık kalınlığı on on beş milimetre olan çelik parçayı dahi bu mermi delebilmekte. yüz yüz elli metre mesafeden atıldığı halde çeliğe muazzam zararlar verebilmekte. Bizim amacımız e, böyle çeliklerin ürettiğimiz zırh yardımıyla zırh delici mermiler tarafından delinmesinin önüne geçmektir. Yaklaşık iki iki buçuk senedir proje üzerinde çalışıyoruz. Ön delemelerimizi yaptık ancak zırh delici mermiyi e, ile test etmemiz burada imkanı yok. Bunu daha ileri götürebilmek için e, D İ M bir projesi haline getirdik. Yaklaşık, yaklaşık yedi yüz bin lira bütçesi olan bu proje ile tam anlamıyla hem testlerimizi yapıp hem zırhımızı üretebileceğiz. Ee, şöyle ülkemizde üretilmekte olan hafif zırhlı araçlarımız var. İsim vermek gerekirse Kirpiler var, Kirpi, Kobra gibi araçlar var. Bunların e, zırhlarını daha da mukavim hale getirebileceğiz. Özellikle e, personelin daha emniyetli bir şekilde içerisinde seyahat edebilmesini sağlamış olacağız. E, şimdi bundan sonra üç yıllık bir zamanımız var. Bu üç yıllık e, zaman içerisinde öncelikle e, bir tasarım yapmak istiyoruz. E, tasarımımızı e, modelleme yöntemiyle, analiz programlarıyla destekleyip E, minimum bir gayretle mas-, maksimum açık ısı verimi elde etmek istiyoruz. E, evet, e, gerekli e, zırhımızı tasarlayıp üretip gerekli testleri yaptıktan sonra e, savunma sanayimize sunmuş olacağız. E, şöyle söyleyeyim, projemizden eminiz. E, ileride patentini almaya da, üniversitemiz adına patentini almaya da düşünüyoruz. Öncelikle ülkemiz son on on beş yılda savunma sanayinde özellikle hızlı bir ivme yakaladı. Ee, biz de buna dahil olmaktan gurur duyuyoruz. Ee, yaptığımız projeyle de bir nebze, e, savunma sanayine destek verebilirsek bizi hem üniversitemiz adına hem de grubumuz adına mutlu edecektir.